Kapat klimayı. Evet. Bir daha aç. Bayram dolayısıyla zaten hemen hemen bütün herkes yoğun. Allah'a çok şükür. Her şeyden önce sürücülerin ve araç sahiplerinin ve araç kullanıcılarının yola çıkmadan önce en yapacakları basit kontroller, lastik kontrolleri, işte klima bakımları, işte akü kontrolleri, işte atıyorum motor yağ bakımları yapılacak. Ondan sonra Allah'ın izniyle hiçbir sıkıntı çıkmaz. Bizim sektörümüz aslında biz otomotiv sektöründe biz beyinciyiz. Beyin tamiri yapıyoruz. Beyin onarımı yapıyoruz. Şu anda yeni araçların hemen hemen hepsi yazılımsal olduğu için araçların çıkmadan önce bir check-up yapılmalarını lazım. Onu öneririm. En azından check-up yapsalar yani araçla alakalı, yolla alakalı bir sıkıntı çıkarsa çıkar ortaya. Biz çok yoğunuz. Yani dükkan olarak, bünye olarak bünyemize 22 eleman çalışıyor fiil olarak. Haliyle iş yetişmiyor. Yetişmediği için de biz akşam 10, 11, 12'lere kadar çalışıyoruz. Yani iftardan sonra hizmet vermeye çalışıyoruz müşterilerimize. Çünkü malzemeler çok fazla, genellikle il dışından istiyoruz malzemeleri. Mevcut malzeme bazen elimizde olmayabiliyor. Yani aslında bölgemiz çok yoğun, çok aktif. Haliyle aksayan malzeme olabiliyor. O zaman zaten kargodan istiyoruz. İl dışından istiyoruz. Kargoda aksamazsa göndeririz. Velev ki aksarsa yapacak bir şey yok. Onlar artık bayramdan sonra arkadaşlar.
Alo. Aleykümselam.